Zaten bütün televizyon kanallarında hakem hocalarımız e, yorum yapacaktır. Ona ben yorum yapmak istiyorum ama ben esas ikinci pozisyon Skriniar'ın koluna vurdu top. E, bize göre net penaltı. Omuz dendi, yok şey dendi ama televizyonda gördük. Yani vurduğu yer e, formasının kolunun bittiği yer, yani omuz değil altı. Bize göre penaltıydı ama biliyorsunuz işte maalesef Anadolu takımları İstanbul büyük takımlarına karşı oynayınca hakemler bir korumacılık yapıyor bunu ister istemez. E, bu İstanbul'da bize karşı olsaydı açık söylüyorum net penaltı, hiç tartışmasız, VAR bile çağırmazdı. E, VAR kayıtlarında da göreceğiz. Artı yani herhalde durdururlar top nerede, tam vurduğu anı. Eğer biz yanlış gördüysek ben buradan özür dilerim o zaman, yanlış gördük diyorum ama yani bizim görüş açımız ve e, baktığımızda bunun penaltı olması gerekiyor. Tekrar V A R'dan e, geri döndü. Onun dışında işte bir topumuz e, direkten döndü. E, pozisyonlar yakaladık. Kalecinin iki tane net kurtarışı vardı ilk yarıda. İkinci yarıda bastırdık, olmadı. Fenerbahçe de zaman zaman çok iyi oynadı. İlk on beş dakika bayağı bastırdı. İlk on beş dakika biz o golü yemezsek dedik. Biz e, rahat bundan sonra gol yemeyiz dedik. Öyle de oldu. Sonra maçın sonunda tekrar bir baskı geldi. Takım yorgundu ama direndi. Ben buradan Samsunsporlu futbolcuların hepsini kutluyorum. Hocamı kutluyorum. Çok güzel bir mücadele çıkardık. E, yenemiyorsan yenilmeyeceksin. E, bir puan, bir puandır Fenerbahçe'ye karşı. E, epeydir Fenerbahçe'yle olan bu beraberlik serisi bozulmadı. Bizim üç sene önceki burada iki sıfırlık yenilgiden sonra Fenerbahçe oynadığımız tüm maçlar hep berabere bitiyor. Hayırlısı diyelim. E, biz şimdi milli maç arasına giriyoruz. Sakatlarımız vardı. Onlar geri gelecek. Ee, bundan sonraki maçlarımız bizim çok zor bir e, fikstür. Ama Samsunspor'un hedefi var. Hem Süper Lig'de hem de Avrupa Konferans Kupası'nda. Avrupa Konferans Kupası'nda çok iyi bir başlangıç yaptık. Kimsenin beklemediği bir şekilde ve e, ülkemize üç puan kattık. E, onun dışında şimdi e, iki tane maçımız var önümüzde. Yani biz inanıyoruz Avrupa'da bir sürpriz yapmazsak, yani negatif sürpriz, biz bir üstte rahat çıkacağız diye düşünüyoruz. Ondan sonrası hayırlısı diyelim. E, devre arasına kadar da Samsunspor e, ligi Güzel götürecektir, gördünüz. Fenerbahçe e, yetmiş beşinci dakikaya kadar beş oyuncu değiştirdi. Biz yetmiş beşten sonra oyuncu değiştirdik. Biz de yorgunduk ama iki takımın fizik kondisyonuna baktığımızda demek ki Samsunspor takımı daha diri, daha dinç, daha fazla mücadele ediyor, direniyor. E, bu da e, gösteriyor benim hocamın ne kadar iyi iş yaptığını. Ben buradan tüm oyunculara, hocama tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Eğer sorusu olan varsa da tabii ki e, yanıtlayabilirim.